Model Fabrika ile daha öncesinde Model Fabrika'dan eğitim alan bir firmanın personeli aracılığıyla tanıştık. Kendisiyle konuştuğumuzda bu eğitimden çok fayda gördüğünü bize aktardı. Biz de bir araştırma yaptığımızda bu eğitimden faydalanabileceğimize karar verdik. Bu eğitim bize bir vizyon kattı. Üretime, hatta yönetim sistemlerine bakış açımız benim ve bu eğitimi alan ekip arkadaşlarımın değiştiğini söyleyebilirim. Aldığımız Öğren Dönüş programında bir pilot bölge belirledik. Bu pilot bölgede çalışan personelin yaptığımız ölçümler sonucunda yüzde otuz üç verimlilikle çalıştığını tespit ettik. Daha sonrasındaki süreçte yaptığımız iyileştirmelerle, ortadan kaldırdığımız israflarla bu yüzde otuz üçlük oranın yüzde altmış altmış beşlere çıktığını gördük. Öğren Dönüş Programı'nın bize kattığı en önemli katkılardan biri de yönetimin ve bizlerin üretim sistemine bakış açısının değişmesi oldu. Öğren Dönüş Programı sonucunda işletmemizde iş gücünü ve zamanı daha verimli kullanabilmeyi öğrendik. Bunun sonucunda da işletmemizde rekabet gücünün olabildiğince arttığını gördük.